Bugün altı yıl önce hayatını kaybeden arkadaşlarımızı anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Emek, demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet mücadelesinde hayatını kaybeden tüm arkadaşlarımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Değerli basın emekçileri, değerli aileler, sevgili dostlar, bugün altı yıl önce on Ekim'de Ankara Tren Garı'nda katledilen yoldaşlarımızı anmak için bulunmaktayız. Ankara katliamı da tıpkı Taksim bir Mayıs, Maraş, Çorum, Sivas, Suruç, Roboski katliamları gibi failleri belli olan bir katliamdır. Ülkeyi egemen hale getirmeye çalışılan şiddet ve korku iklimine karşı barışı, demokrasiyi, emeğin haklarını savunmak için DİSK, KESK, TMMOB ve T T B olarak tüm yurttaşlarımızı emek, barış ve demokrasi mitingine katılmak üzere çağrı yapılmıştı. Yaptığımız çağrıya kulak veren on binlerce yurttaşımız emek, barış, demokrasi özlemiyle Türkiye'nin dört bir yanında yola çıkmış ve Ankara Garı'nda buluşmuştu. Gözlerinde gülümseme, dillerinde barış türküleri olan on binlerce kişi kardeşçe yan yana bulunuyordu. O karanlık dönem hepimize umut veren bu coşkulu birliktelik saat onu dört geçe birbiri ardına patlayan iki bombayla kana bulandı. IŞİD üyesi iki canlı bomba tarafından gerçekleştirilen kanlı saldırı sonucu yüz dört arkadaşımız hayatını yitirdi, beş yüze yakın arkadaşımız yaralandı ve sakat kaldı. Geçtiğimiz yıllarda tutuklu sanıklar yönünde on Ekim davası karara bağlandı ve dokuz kişi hakkında yüz bir kez ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Ayrıca dosyada tefrik edilen firari sanıkların yargılandığı dosya Türkiye'de ilk defa insanlığa karşı suç kavramının yargıya konu edilmiş dosyası oldu. Halihazırda dosyası kapsamında on altısı firari, biri tutuklu, on yedi sanık önünde yargılama devam etmekte olup davanın duruşması yirmi dört Kasım'da Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecektir.
Ne yazık ki geçen bu süreçte mahkeme heyetinin değiştiğine, katılan ve mağdur olanların sanık olarak hapsedildiğine, adalet isteyenlerin mahkeme salonlarından çıkarılmak istendiğine tanıklık ettik. Mahkeme salonlarında denk gelmediğimiz adalet kamuoyu vicdanında da tecelli etmiş değil. İktidar uğruna bu toprakları ateş çemberine çevirdiler. Yakın tarihimizin en karanlık döneminin aydınlığa kavuşması için siyasetçileri de ellerini vicdanlarına koymaya, gerçekleri açık, açıklığa kavuşturmaya çağırıyoruz. Türkiye'nin barış umuduna darbe vuran, insanları sokağa çıkamaz hale getiren yedi Haziran ile bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasında yaşanan olayların sorumlusu kimdir? Sorumlular hesap vermelidir. Sorumlulardan ve katillerden insanlık adına so- hesap soracağız. Bu kaybettiklerimize sözümüzdür. Toplumu kaos ve şiddet sarmalına sürükleyenleri asla unutmayacağız. Kardeşlerimizin hayatlarından, bizlerin acılarından oy devşirenleri asla affetmeyeceğiz. Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar. Bilindiğiniz gibi on Ekim katliamı kendinden önce aydınlatılmamış beş Haziran iki bin on beş Diyarbakır ve yirmi Temmuz iki bin on beş Suruç katliamları gerçek anlamda araştırılsa ve failleri bulunsaydı hiç yaşanmayacaktı. Açmış olduğumuz tam yargı davaların pek çoğunda artık Danıştay aşamasına gelinmiş bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayında Danıştay tarafından verilen devletin borçlu çıkarıldığına dair kararı katliamın altıncı yılında vicdanları yaralamaktadır. İlk derece mahkemelerde açık ve bariz kamusal kusura işaret edilirken üst mahkeme süreçlerinde devletin sosyal risk sorumluluğundan dahi bahsedilmemesi büyük bir çelişki ve sorundur. Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, on Ekim katliamı sonrasında Ankara Tren Garı önündeki alana Demokrasi Meydanı adı verilmişti. Katliamın gerçekleştiği alanın kalıcı bir anıt meydan ve anma yeri olarak düzenlenmesi süreci başlamış durumdadır. Bu, toplumsal hafızanın kaybolmaması adına önemli bir semboldür. Kaybettiklerimizin sözü bizim de sözümüzdür. Bu topraklara barışı ve eşitliği egemen kılacağız. Özgürlük, eşitlik, demokrasi mücadelesinden vazgeçmeyeceğiz. Bizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu doğrultuda kararlı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Kaybettiklerimizi unutmayacağız, unutturmayacağız. Sorumluları ve katilleri unutmayacağız, unutturmayacağız, affetmeyeceğiz. Yaşasın özgürlük ve demokrasi mücadelemiz. Dersim Emek ve Demokrasi Güçleri.